Haftanın iki günü, üç günü her gün kaza oluyor.
Artık bisiklet kullanamayacak duruma geldik.
Dört yol ağzı tehlike saçıyor. Kazalar göz göre göre yaşanıyor.
Yani haftada bir olmazsa iki haftada bir muhakkak oluyor kaza.
İstanbul Ümraniye'de bir sokakta ne uyarı levhası var ne de kasis. Bir de üzerine dikkatsiz sürücüler eklenince kazalar kaçınılmaz oluyor.
Bu sokak o kadar tehlikeli ki araçların bu noktada kafa kafaya çarpışması kaçınılmaz. İşte görmüş olduğunuz gibi ne bir trafik levhası ne de bir kasis var. Kısacası hem yayalar için hem de araçlar için bu sokak büyük bir tehlike.
Ya kasis olacak ya bir uyarı levhaları olacak.
Duruma mahalleli esnafı el attı. Yol için boyalı önlem aldı.
Tam da bulunduğumuz bu sokakta kazalar ard arda yaşandı. Mahalleli duruma artık dayanamadı. Esnaf eline boyayı aldı. İşte görmüş olduğunuz bu asfalta yavaş yazdı.
Vicdanen ben rahat olamadığım için kendim elimde gittim boya aldım. Kendim yazısını yazdım buranın yavaş yazısını. Onu yani boya ile yazdım ben. Ee, normal bildiğiniz basit bir boya aldım. İşte fırçayı da aldım gittim al buradan. Tamamen spontane, bir de çünkü aralıklarla geçen hafta Perşembe günü, Cuma günü de motor bisiklet kazası oldu. Buradan dört yol ağzında aynı yavaş yazısının olduğu yerde.
İş başa düştü. Hem sürücüler için hem de yayalar için kolları sıvadı. İşte görmüş olduğunuz gibi kendince trafik levhası yaptı.
Mahalleden vatandaşın biri çizdi.
Fazla kaza oluyor bu mahallede.
Ve bu kaza sonrasında insanlar mağdur oluyor. Değil arabalar, yayalar bile tedirgin.
Haftada iki kez oluyor.
Mahalleli bu duruma bir çözüm bekliyor.
Ya bir işaret ya bir levha, gerekirse ışıklandırma talep ediyoruz.